Evet.
Metin Alkan'ın aradığını söyle.
Hemen.
Metin Alkan, uzun zaman oldu. Nasılsın?
Sağ ol. Konuşmamız gereken bir mesele var.
Elbette. Her zaman gönlümüzde yerin ayrı. Anlat.
Ya adamlara bak ya, ellerini kollarını sallayarak giriyorlar buraya. Bak geberteceğim ben o Serkan'ı.
Ya oğlum bir sakinleşsene sen. Doktor sana beyin sarsıntısı geçirdin dedi. Bak şu haline bak, sen neler yapıyorsun. Ya senin yatakta olman lazım oğlum. Böyle giyinip çıkmışsın buraya.
Ya anne ben sakinim tamam mı ama yetti artık.
Aras gerçekten bak zaten yaralısın.
Sana bir şey yaptı mı? Ha? O herif sana dokundu mu?
Hayır bana dokunmadı.
Bak sakinleştirmek için bana bir şey deme. Dokundu mu sana?
Ya ben sana gerçeği söylüyorum şu an bir işe yarıyor mu? Bana dokunmadı diyorum. Ama sen lütfen bir sakin olur musun? Sen böyle yaptıkça ben daha çok endişeleniyorum gerçekten.
Aslıcığım, sen sakın korkma canım. O ruh hastasıyla değil evlenmek, ben seni bir dakika bile yalnız bırakmam.
Metin, şu kardeşine bir de sen söyle. Bak beni dinlemiyor.
Annem haklı Aras. Herkesten önce senin sakin olman lazım. Ben halledeceğim, bana güven.
Ne yapacaksın? Nasıl halledeceksin?
Emniyet müdürüyle görüştüm. Onunla halledeceğiz.
Neyi anlamıyorsun hala? Bu adamlar polis molis tanımıyorlar. Yani polis ne yapacak Allah aşkına?
Aras, bak buradaki herkesin iyiliği için senin sakin olman lazım abiciğim.
Allah'ım ya bak sakin olmamı söylemeyi kesin artık ya. Bak biz Aslı'yla evleniyoruz. Tamam mı? O yüzden ben evleneceğim kadını başka bir adama ya da kimseye vermem.
Aslı, ben çok mutlu oldum ikiniz adına.
Şimdi bunu konuşmanın yeri değil Aras.
Hayır, tam yeri Aslı. Tam neyi gizliyoruz Allah aşkına? Herkes bunu böyle bilecek. Biz evleniyoruz ya.
Öyle mi Aslı? Ne zaman bu kararı verdin? Bir günde mi? Ay ben evden çıkarken öyle kaçma, evlenme gibi bir planın yoktu.
Onlar birbirlerini seviyorlar Reyhan. Bir sen anlamadın ya.
Böyle bir şey değil Reyhan.
Ben sanki böyle tam emin olamadığın bir şeye ikna olmuş gibisin. Bilmiyorum.
Ya senin derdin ne yenge ya? Biz birbirimizi seviyoruz.
Beni kandırırsan, atlatmaya çalışırsan falan Aras ölür. Annene, babama bir şey söylemeye kalkarsan Aras ölür. Anladın mı? Herhangi bir şekilde hata yaparsan yemin ederim öldürürüm Aras'ı. Yaparım bunu.
Ben çok yoruldum da ben biraz dinleneceğim. İyi misin canım? İyiyim Reyhan. Sadece biraz dinleneceğim.
Dinlen kız.
Benim de çıkmam lazım. Biricik yolda geliyor. Sizler de evden ayrılmayın.
Meryem, Metin Meryem nerede?
Bilmiyorum anne. Arıyorum ama ulaşamıyorum. Telefonlarıma cevap vermiyor.
Metin Bey, ben de size Halit'le ilgili bir şey söyleyecektim.
Herkesin içinde Halit'le ilgili yalanlar uydurup ne yapmaya çalışıyorsun Hülya?
Yalan değil ki. Halit'le ilgili zaten. Sabah da kaç kere aradım seni. 2 dakikanı ayırmadın yani.
Peki söyle.
Sabah karın aradı.
Ne?
İkimizi bildiğini söyledi. Halit'e söyleyeceğim dedi. Bak söylerse biteriz. Halit ikimizi de öldürür Metin.
Tamam ben Meryem'le konuşacağım, merak etme. Halit'e bir şey söylemez. Başka ne dedi?
Melike'yi biliyorum dedi. Neyi kastetti anlamadım.
Bak bunu da benden öğrendin işte. Hastasın sen. Hepiniz hastasınız. Seni bitireceğim Metin. Seni bitireceğim, göreceksin gününü. Bu evi senin başına yıkacağım.
Ya beni dinlemiyor. Arıyorum açmıyor bile. Ne olur bir şey yap Metin.
Baba, amcam nasıl?
İyi kızım iyi.
Aslı?
İyiler. Hadi siz içeri geçin. Ben halledeceğim, merak etme.
Ne diye arayıp duruyorsun?
Aşk olsun Aslı'cım ya. İnsan müstakbel kocasıyla böyle konuşur mu hiç? Şey diyeceğim, gördün değil mi babamı? Nasıl kıyamadı bana?
Ne diyeceksen de.
Öf, tamam be. Kaçırdın tadımı. Bak şey diyeceğim sana. Sen şimdi o evde, o ailenin yanında kendini çok fazla güvende hissetme. Eğer beni atlatmaya, kandırmaya kalkarsan... Biliyorsun artık işte, tekrarlatma bana. Öldürürüm Aras'ı.
Allah senin belanı versin.
Aşk olsun ya. Çok ayıp oluyor Aslı'cığım. Hem bu arada biz nişanlı sayılırız ha artık. Aradığım zaman telefonu aç.
Kime bağırıyordun sen?
Kimse.
Serkan mıydı o? Ha?
Hayır Aras. Kimseye bağırmıyordum.
Ver telefonu. Ver şu telefonu. Pislik bir de seni arayıp taciz mi ediyor?
Aras Allah aşkına bırak şu herifi artık.
Ha ne diyor? Tehdit mi ediyor seni?
Hayır.
Serkan beni neden öldürmedi? Ha? Yani sonuçta intikamını alabilirdi. Ama beni eve bıraktı. Niye? Sen ona söz verdin değil mi? O yüzden babasıyla buraya gelip rahat rahat seninle evleneceğini söylüyor. Çünkü sen onunla anlaştın.
Aras. Aras bak lütfen ne olur.
Bak ben onu öldüreceğim, anladın mı? O herifi öldüreceğim ben.
Aras bak sana yalvarırım bak lütfen ya. Seni öldürecekti. Öldürecekti seni ben. Umurumda değil. Umurumda değil. İstediği bensem alsın. Umurumda değil. Ya sana bir şey olursa bak lütfen yalvarırım Aras gitme ne olur ya ne olur. Bana gitmeyeceğini söyle. Aras lütfen.
Tamam. Tamam. Gel.
Aras lütfen söyler misin?
Tamam.
Aras gitmeyeceğini söyle. Amca, iyi misiniz?
Abla neyin var senin?
Ne oldu bir anlatın bize de.
Bir şey yok, öyle bir sinirim bozuldu. Ya amca şu haline bak.
Allah belasını versin o Serkan denen şerefsizin.
Ama benim çıkmam lazım. Sargıları değiştireceğim. Aslı'yı bırakmayın.